Nurdağı Anadolu Haber 2 gündür Elbistan'dayız ve Elbistan'da birinci kitap fuarı düzenlendi. Bu organizasyonun sağlanmasında Elbistan Belediye Başkanı'na, Elbistan Kaymakamımıza ve Elbistan Edebiyatçılar ve Sanat Derneği Başkanı Ömer Kaya'ya teşekkür ediyoruz. Şimdi karşımızda genç bir şairimiz var. Daha kendisi 21 yaşında bir şair ve Yalın adlı şiir kitabıyla evet burada sergide okuyucusuyla buluştu. Kendisini önce bir tanıyalım. Evet, Fevzi Ceviz, sizi tanıyalım önce.
Öncelikle Kahramanmaraş'ın Afşin ilçesinde doğmuş bulunmaktayım. Eğitimimi Afşin Anadolu Lisesi'nde tamamlamış olup şu an Düzce Üniversitesi'nde makine mühendisliği 2. sınıf öğrencisi oluyorum.
Evet, şimdi ilk şiir kitabını öyle mi? Biraz bahseder misin kitaplarında, kitabını da eline al. Bir tanıtım yapalım hemen.
Kitabım gerek yani asrın felaket deprem olsun, gerek yani sosyal olaylar olsun, kendi yaşadığım olaylar, içinde kurguladıklarım olsun. O bakımdan çok zengin bir eser. 15 yaşından beri şiir yazmaktayım. Bu kitabın içerisinde yani hepsinin olmasa da belli bir kısmını aktarmış bulunmaktayım.
Evet. Şimdi Fevzi Ceviz çocukluk döneminden beri içerisinde hayal olan şairlik ruhuyla, tabii Afşinli olması da ayrı bir ayrıcalık. Çünkü Afşin toprağında şair ve ozanları bol olan Kahramanmaraş'ın kendisi de edebiyat dünyasına bir eser bırakmak için kaleme aldığı ve duygularını kaleme dökerek bunu bir eser haline getirip Yalın adlı şiir kitabıyla edebiyat dünyasına girmiş oldu. Kendisini tebrik ediyorum. Ömer, söylemek istediğin kitabın biraz şiirleri konusunda bahseder misin?
Şiirler konusunda öncelikle istersen size bir tane şiirimi direkt okumak istiyorum.
Buyurun, buyurun, buyurun okuyun.
Nerelerdesin yarın? Göğsüm çok boşlukta. Ürküyorum içimdeki sessizlikte. Sanki her an kaybolacakmış gibi. Karanlık içine çekmeye çalışıyor beni. Sanki senmişsin gibi elini uzatıyor bana. İstiyorum sesini. Nefesini tenini de istiyorum. Bir hilal gecesinde kokunu ruhuma kazımak istiyorum. Nerelerdesin yarim? Bak, yüreğim senin olmadığın her bir gün daha çok sızlıyor. Senin olmadığın her bir gün diğer günlerden kat be kat fazla. Nefesim soluksuz kalıyor sarmayı unuttuğum her bir gün. Nerelerdesin yarim?
Hasret marşın doruklarında. Uyusam geçmiyor, uyumasam hafiflemiyor. Kurumadı hiç içimdeki gözyaşı pınarları. Ağlasam sen yoksun, ağlamasam dinmiyor. Yüzüme çarpıyor acı medcezirler. Uğultular kulağımda. Sevmiyorum dolunayları. Bize hakaret eden bir bakışı var. Hele bir de kızıla boyanınca kan gölüne dönüyor içim. Bir çakmak ateşledi bu hasrete. Silmesi mümkün olmayan bir baskı yasağına sürüklendim. Nerelerdesin yarim? Bu yasağın tek silgisi sende. Ne olur gel. Söndür bu işkemenen şeyi. Bekliyorum. Bir gün geleceksin biliyorum. Tek ümidim bu. Tek ümidim sana kavuşmak. Çık gel ne olursun ey yar. Bu yürek sana tutsak.
Teşekkür ediyorum. Yüreğine, gönlüne sağlık. Evet, Fevzi Ceviz genç şairimizi verdiği bu edebiyat dünyasına katkı sağladığı Yalın adlı şiir kitabıyla kendisini yürekten kutluyorum ve bundan sonraki çalışmalarında başarılar diliyorum. Söylemek istediğin son söz var mı?
Son bir söz olarak gereksiz Selam Bey'e, gerek yani bu fuarı düzenleyen tüm Edebistan Derneği'ne, Elbistan Belediyesi'ne teşekkürlerimi sunuyorum.
Teşekkür ediyoruz.